Özellikle genç kızlarımızda ortaya çıkan ve ileri yaşlarda kendiliğinden kaybolabilen ellerde morarma, soğuma, el soğukluğu, aşırı derecede soğuklarda ellerde yara açılması ve ileri dönemlerinde bu yaraların büyüyerek parmağın kesilmesine kadar götürebilen bir hastalık. Eğer zamanında tespit edilirse en güzel şekilde bu damarları, yani el damarlarını büzen sempatik aktiviteyi ortadan kaldırarak, yani sempatektomi ameliyatı yaparak göğüs boşluğundan girilip incecik olan his veya hareket siniri olmayan bir sinir sistemi olan bir yapıyı ortadan kaldırmak ve hastaya hiçbir zarar vermeyeceği gibi hastaya büyük fayda sağlar. Hastanın normal el sıcaklığı yerine gelir, eldeki morarma kaybolur, çürümeye başlayan parmak iyileşmeye başlar ve hasta çok rahat bir döneme girer ve bu ömür boyu sürer. Dolayısıyla Raynaud hastalarının kendilerinde herhangi bir şekilde bunun tedavisi olmadığını düşünmeleri veya bunu başka hastalıklara bağlamaları yanlış olur. Yapılacak işlem Raynaud hastalığının tanısının konması, konduktan sonra bazı testlerle birlikte sempatektomi ameliyatını geciktirmeden yapmaktır.